Benim konum vasiyetname ile alakalı ama önceki mektuplarda Doktor İbrahim Hocam'ın da temas ettiği mevzular, yani siyak, sibak dediğimiz öncesi sonrasına baktığımızda bu mektuplarda Bediüzzaman'ın tabii vasiyetnamesini görüyoruz veya talebeler arasında <clears throat> ne diyelim artık içsel kablel vukum diyelim, yaş ilerlemiş, yaşın getirmiş olduğu bir sorumluluk. Bir taraftan ciddi manada biliyorsunuz ciddi bir kitle oluşmuş o dönemin şartları içerisinde baktığımızda Bediüzzaman eserlerini halisane dine, diyanete, maneviyata, aç, husus, adete tabiri caizse samimi bir şekilde gönülden bağlanmış büyük bir kitle var. Haliyle Bediüzzaman burada vasiyetnamesi gerçekten önemli. Şimdi vasiyetnamede ne diyor? Hem okuyalım hem de birlikte yorumlamaya çalışalım. Vasiyet birkaç yerde vasiyetname geçiyor. Tabii sadece burada geçmiyor. Başka mektuplarda da yine hem vasiyetname hem vasiyetname ile beraber mevzumuz olan suallerden, yani arkasında bırakmış olduğu, ismini zikretmiş olduğu, burada talebeleri var, burada bırakmış olduğu varisleri var. Bunlara aynı zamanda değineceğiz. Vasiyetnamemdir diye başlıyor. Aziz Sıddık kardeşlerim ve varislerim, ecel gizli olmasından vasiyetname yazmak sünnettir. Benim metrukatım ve Risale-i Nur'dan olan benim hususi kitaplarım ve güzel ciltlenmiş mecmualarım vesaire şeylerimin bütününü Gül ve Nur fabrikaların heyetine, başta Hüsrev ve Tahiri olarak o heyetten 12 kahraman kardeşlerime vasiyet ediyorum. Onlara bırakıyorum ki emri hak olan ecelim geldiği zaman benim arkamda o metrukatım benim bedelime o sadık ve mübarek ellerde hizmet-i nuriye ve imaniyede çalışsın ve istimal etsin. Şimdi bu mektup, bu vasiyetnameye baktığımızda tabii 12 tane talebesinin ismi de şimdi geçecek, onu da okuyacağım. 12 tane diye söylüyor. Tabii sonra bunlara ilaveler de oluyor. Biliyorsunuz mektuplar devamlı revize oluyor. Devamlı Bediüzzaman hayattayken mektuplarını gerek eski Said dönemindeki eserlerini olsun, gerek yazmış olduğu risalelerde olsun, sıralamada olsun, telifte olsun, zaman zaman bakıyoruz tasarrufları söz konusu müellifin. 12, burada zikrettiği isimler haşiye kısmında okuyoruz. Kardeşim Abdülmecid, en başta kardeşi Abdülmecid'i zikrediyor. Bir önceki, benden önce İbrahim Hocam değinmişti. Oranın müftüsü vesilesiyle Bediüzzaman'ın hayatını, sıhhatini merak ediyordu. Malum kendisini ilk talebelerinden oluyor aynı zamanda. Ve yine Abdülmecid'in oğlu Abdurrahman Bediüzzaman'ın yeğeni, biraderzadesi. Yine Risalelerde biliyoruz çok önemli bir isim.
Eski Said döneminde bilhassa yanında bulunmuş, hizmetinde bulunmuş, çok zeki, gayretli bir talebesi aynı zamanda. Bediüzzaman'ın kardeşlerinin hukuku, anne babasıyla olan, işte medar bahs olan bir önceki mektupta yine pederim Mirza gibi ol dediği, validem Nuriye gibi şefkat noktasında çok tevehhüm etme, çok fazla telaşlanma dediği mevzular gibi bazen bakıyoruz Bediüzzaman'ın hayatından, kardeşlerinden, ailesinden veya memleketi olan, köyü olan, karyesi olan efendim Nurs'tan bahsettiğini bunları da görebiliyoruz tabii. Bu vasiyette, bu vasiyetnamede geçen varislerden iki kardeşim Abdülmecit. Zübeyir, yine İbrahim Hocam'ın çok kıymetli bir eseri ve akademik anlamda yakın zamanda çıkan makalesi Katre'de Zübeyir Gündüzalp üzerine. Bugün Nur camiasının farklı kodları olsa da çok farklı meslek ve meşreplere dağılmış, geniş adeta bir bağ bahçe Anadolu'nun her tarafına, alem İslam'ın her tarafına yayılmış, bu zemine yayılmış büyük bir hizmet. İslam'a, Kur'an'a bu asırda 20. yüzyılda, 21. yüzyılda bir asrı bulmuş bir hizmet, bir dava. İslam'ın hakikaten çok önemli burada bir hareketi baktığımızda işte bunlar arasında Nurculuk ekolü içerisinde, Nurculuk hareketleri içerisinde şüphesiz ki Zübeyir Gündüzalp'ın da yeri çok önemli. Mustafa Sungur, Allah rahmet eylesin, yakın zamanda Dar-ı Rahmet'e irtihal eyledi. Yine çok bilinen bir isim, muallim aynı zamanda genç yaşında Bediüzzaman'ı tanıyor, eserlerini yazıyor. Çok ağır şartlar içerisinde zindanlar, hapishaneler, sürgünler. Nur camiasında yine çok bilinen, tek başına adeta nevi şahsına münhasır zatlar bunlar tabii. Mustafa Sungur, Ceylan, yine çok genç Bediüzzaman yanında hizmetinde bulunan isimlerden bu camiada, bu dairelerde, Nur'un dairelerinde, Nur'un hizmetlerinde çok bilinen bir isim ve erken yaşta vefat ediyor. Mehmet Kaya, bununla ilgili gerek İşaret Hicaz'ın arkasındaki mektubu, efendime söyleyeyim, bilhassa İstanbul'un ilk kadısı Hızır Bey'le Fatih Sultan Mehmet arasında geçen malum sütun kesme hadisesi var. Onu Nur talebeleri iyi hatırlayacaktır. Mehmet Kaya'nın mektubu hakikaten çok aşklı, şekli bir mektup. Yine Bediüzzaman'ın tabii her daireden, her kalemden talebeleri olmuş. Köy 7'den 70'e, köyden, efendim dağlardaki yörüklerden, efelerden tutun, ağalardan tutun, efendim çobandan tutun, herkesin samimi bir şekilde o dönemde Bediüzzaman'la lillah için, li eclillah, li vecillah, İman Kur'an dairesindeki kardeşlik bağları çerçevesinde münasebetleri olmuş. Askeri kanattan da işte Mehmet Kaya'nın tabii O dönemde yine Binbaşı Asım Bey gibi efendime söyleyeyim, zatlardan, Yüzbaşı Refet Bey gibi isimleri de görüyoruz. Yani Bediüzzaman'da bilhassa aynı zamanda orduya, efendime söyleyeyim, alem İslam'ın en önemli kalelerinden biri olarak gördüğü, tabii Türk milleti, Türk azim bir yer alıyor ve oraya karşı çok muhabbeti var. Her ne kadar orduda Cumhuriyet'le beraber ideolojik anlamda bazı kırılmalar yaşamış olsa da ilginç bir şekilde Bediüzzaman orduya çok muhabbeti, teveccühü var. Oradaki bazı yorumların da zamanla yine tasih olacağını, yani ordunun ölürsen şehidim, kalırsan gaziyim şeklindeki aslında ruhen bu tarihle, maziyle, efendim, İslam'la olan bağını her vesileyle Bediüzzaman'ın takdir ettiğini biliyoruz. Hüsnü Bayram, Hüsnü dedi, Hüsnü Bayramoğlu, yakın zamanda yine Allah rahmet eylesin, Nur Dairesi'nde büyük bir çınar, büyük bir yine misal bir isim. Çok küçük yaşlarda efendim babası tarafından, berber olan babası tarafından Bediüzzaman'ın hizmetine gönderilmiş. Ahir ömrüne kadar devamlı nurlara sadakatle hizmet etmiş bir isim, Hüsnü Bayramoğlu. Bayram Yüksel abimiz, yani hakikaten Nur'un çınarlarından bir tanesi. Memleket namına, millet namına tabii hepimiz gerçekten yapmış oldukları hizmetlerden dolayı topluma binlerce, on binlerce genç efendime söyleyeyim, terbiye İslamiye ile vatana, millete faydalı olacak bir uzuv, bir unsur olması noktasında elbette bunların yeri, konumu elbette çok önemli. Bayram Yüksel de yine bu camialarda çok bilinen, takdir edilen bir isim. Rüştü, Abdullah Yeğin, bunlar hep uzun bir ömür yaşadı. 90 yaşını devirdi Abdullah Yeğin de. Naşir noktasında, bilhassa Nurların neşri noktasında çok önemli bir isim. Urfa'da genç yaşında veya Kastamonu'da biliyorsunuz Bediüzzaman yanına parlak birkaç genç geldi. Bize Allah'tan bahset, muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyor dediklerinde 6. mesele, 7. mesele hatırlayacaksınızdır. Meyve Risalesi'nin içinde geçiyor bu mevzular. Bediüzzaman muallimleri değil, fenleri dinleyin. Her bir fen kendi lisanı mahsusuyla daima Rabbimizi tanıtıyor değil. Ve bütün bilimlerden, fenlerden biliyorsunuz orada çok güzel bir şekilde örnekler getiriyor. Her bir fennin nasıl kendi aynesinde, kendi lisanıyla adeta Rabbimizi tarif ettiğini güzel bir şekilde orada gençlere ders veriyor. İşte Abdullah Yeğin de onlardan bir tanesi. Ahmet Aytimur yine Abdullah Yeğin'le beraber ömrü geçen Bediüzzaman'ın Yine hatıralarda Şeyhülislamlara değiştirmem dediği risalelerin naşirlerinden ömrünü risalelerin neşir hizmetine veren bir isim. Atıf, tabii Atıf Ural yine Bediüzzaman talebelerinden Kürt Atıf diye tahkir edilmesi, Bediüzzaman'ın talebelerinden Kürdüyle Türküyle tabii hepsi İslam'la yoğrulan yüksek bir yani birbirine nesebi kardeşinden daha yakın bir yakınlık söz konusu açıkçası. Bediüzzaman da öyle görüyor. İman, İslam, Kur'an'la olan kardeşliği nesebi bağdan çok daha güçlü bir şekilde değerlendiriyor. Zaman zaman işte Atıf'ın da, Atıf Ural'ın da Bediüzzaman talebelerinden bulunduğu yerde nasıl dışlanmaya çalışıldığını, nasıl tahkir edildiğini Atıf'ın doğrudan mektuplarından da hatırlıyoruz, biliyoruz. Ama bunları birbirine bağlayan Kürtlük, Türklük, Araplık gibi bir nispet değil yani. İmana, Kur'an'a, ebedi, uhrevi bir davaya bağlı olmanın getirmiş olduğu bir yakınlık şüphesi var. Tillolu Said yine Diyanet Dairesi'nde uzun yıllar hizmet vermiş, merkez vaizliği yapmış. Bediüzzaman'ın önemli talebelerinden bir tanesi ve neşirde de tabii ilk mecmua şeklinde mecmuaları çıkaran, yani tekil anlamda tabii risale şeklinde baskılar oluyor ama tarih hayat başta olmak üzere ilk nüshaları, mecmuaları, formaları basan önemli isimlerden bir tanesi. Uzun yıllar ömrünün sonuna kadar yine bu hizmetinde devam etmiş bir zat. Mustafa, Mustafa diyor. Burada iki tane Mustafa ismi geçiyor ve Seyit Salih diyor. Bediüzzaman'ın önemli talebelerinden birisi. Bilhassa alem İslam noktasında Mekke, Medine başta olmak üzere tanınan, bilinen bir isim, Seyit olması hasebiyle tabii. Orada da ulema arasında oradaki yani böyle mübarek alem İslam'la Bilad-ı İslam, İslam beldelerinde tanınan bir isim. Şimdi buradaki sorulara geldiğimizde Bediüzzaman tabii neden böyle bir vasiyetname bırakıyor, neden belli talebeleri bırakıyor, daha sonra niye mutlak anlamda varislerim diye bir niteleme kullanıyor. Bununla ilgili tabii çok farklı değerlendirmeler söz konusu. Açıkçası süre tabii burada süreyi de zaman tam şey olarak kullanmak istiyorum. Bu Bediüzzaman'ın tercihi, her işte İsa Aleyhisselam'ın havarileri Nahnu Ensarullah dediği gibi Hazreti Peygamber'in sahabeleri, tabinleri, tebein tabinleri veya işte tarikatlardaki efendim söyleyeyim tabii halife bırakma gibi, tabii buradaki Bediüzzaman'ın bir tarikat bir şeklinde bir hizmeti yok, onu belirtelim. Tarikatvari bir hizmeti, bir dersi olmamış. Bu Vasiyetnamede geçen isimlerle alakalı daha sonradan biz görüyoruz ki bunların hani çok zeki olduğundan, çok daha farklı böyle mümtaz olduğundan bunları hani bırakıyorum gibi bir şeyi yok, bir duruşu yok. Burada kastettiği Bediüzzaman'ın diğer mektuplarından bütüncül anlamda baktığımızda yani meslek ve meşrep diyoruz. Yani sadece imani anlamda risaleleri okumak değil, aynı zamanda bu davanın yöntemi, yolu nasıl olmalı, muamelat dediğimiz süreç kısmında bunlar Bediüzzaman'ın yanında bulundukları için bilhassa mutlak vasiyetnameyle ilgili, mutlak varislerle ilgili kısımda orada böyle bir beyanı var. Benim halimi, tavrımı, muamelatımı yakinen gördüklerinden dolayı bunları bırakıyorum diyor. Dolayısıyla bu davanın Bediüzzaman'ın aynı zamanda bir kaygısı var. Sonuçta hepimiz faniyiz. Bediüzzaman'da böyle kutsi bir davanın İslam'a, Kur'an'a, bilhassa risaleler eliyle Kur'an'ın bir tefsiri olan ahir zamanda fen ve bilimin, sanatın adeta çok yaygın olduğu, insanların asrın zihnine, asrın diline uygun bir şekilde Kur'ani bir ders olarak Risale-i Nur'ların aynı zamanda meslek ve meşrep olarak, metod olarak sağlam bir şekilde bu vizyonu sürdürme noktasında bir telaşı olduğunu görüyoruz. Bunu da sağlam bir şekilde sürdürmek noktasında, yani yarın kendisinden sonra genelde biliyorsunuz büyük davalar, büyük şahıslardan sonra çok ciddi manada dağılmalar söz konusu olabiliyor veya farklı yanlış anlamalara, anlayışlara kapı açabiliyor. İşte böyle bir şeyin önüne geçmek için Bediüzzaman'da bu mektuplarda ve daha sonraki hayatının Emirdağ 1 ve 2'de muhtelif zamanlarda buna aslında değindiğini, vurguladığını, böyle bir telaş içinde olduğunu da söyleyebiliriz. Amacı da bu davanın, bu hakikatlerin Kur'an hazinesi olan Risale-i Nur'ların bütün nitelikleri sonuçta Kur'an'a veriyor, Kur'an'ın mehasini olarak görüyor, değerlendiriyor. Bunların sağlam bir şekilde devam etmesi, muhafaza edilmesi, nesillere aktarılması, bunun için de bilhassa onlarca, yüzlerce talebesi olan bağında her birini genç bir Said gibi değerlendirmesi, onlara güvenmesi, davayı, hizmeti artık yani şahsından ziyade şahsını bir tarafa bırakıp bu bir genç Saidler, bunlar çok genç talebeler o dönemde ama genç olmalarına rağmen Bediüzzaman'ın bunlara, bu davayı, bu hizmeti onların sürdürebileceği, ifade etmesi, cesaretlendirmesi, teşvik etmesi hakikaten çok önemli. Çoğu konularda onların görüşlerine başvurması, onların görüşlerine itimat etmesi. Bu yönüyle vasiyetnameler tabii değerlendirmek mümkün. Yani Bediüzzaman'ın tekelci bir anlayış yerine, hepsini ben bilirim, ben yaparım anlayışı yerine talebelerine güvenmesi, onların ki bunların içerisinde çok farklı aslında meslek ve meşrebe, mizaca sahip ki Bediüzzaman da bunu daha sonra yine başka mektuplarında ifade ediyor. Yani bugün yazıcısından, okuyucusundan çok farklı biliyorsunuz nitelemelerle hem içeriden hem dışarıdan nur daireleri, nur camiası burada Değerli, efendime söyleyeyim, çok geniş bir ağ şeklinde büyümüş. İşte Bediüzzaman'ın bunların hepsini bir arada tutma veya bunların hepsini kendi sıfat ve kabiliyeti noktasında kendi mecrasında hizmetlerine devam etme şeklinde devam etmelerini sağlayacak aslında bir yaklaşım bir yönüyle aynı zamanda söz konusu bu kadar farklı kimlikler etrafında. Bunlara farklı meslek ve meşrep, mizaç, diyanetten tutun, efendim farklı kanallarda farklı geçmişi olan zatlar bunlar. Dolayısıyla bunlarla baktığımızda aslında hepsiyle böyle bu yönüyle bu vasiyetnamenin ve sonraki tabii daha başka mektupları birlikte dikkate aldığımızda Nursi'nin duruşunu daha iyi anlamak mümkün. Ben bu şekilde yani vasiyetname meselesini bu şekilde tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Bununla ilgili başka sualler var ama dediğim gibi zaman da tabii bir taraftan sınırlı. Yani sorulardan bilhassa Hüsrev ve Tahir'i neden öne çıkıyor diye bir sual var. Bir taraftan suale bakıyorum. Hüsrev evet o dönemde de çok büyük bir figür, çok büyük bir kimlik şahsiyetiyle ruhi anlamdaki ve talebeler arasında yani o dönemde mevcut talebeler arasında yaşı itibariyle daha sonuçta büyük olması, yine Tahir'i ismi Tahiri Mutlu büyük olması, yani burada da tabii Bediüzzaman bilhassa bunlara da çünkü kabul görmesi çok önemli. Arkada bu isimlerin, bu kimliklerin tanınıyor olması, kabul görüyor olması, büyük şahsiyetler olması elbette böyle bir dava için önem arz ettiğinden dolayı Bediüzzaman bunlara da tabii ayrıca değindiğini söyleyebiliriz yani. Diğer zatlar hakkında da kısmen bilgilendirme yapmaya çalıştım ama tabii her birisinin işte İbrahim Hocam'ın yaptığı gibi Doktor İbrahim Kaygusuz Bey'in gerek müstakil eser neşretmesi, gerek akademik anlamda güzel bir çalışma bıraktı. Güzel bir çalışmayla daha doğrusu bu kapıyı açtı diyebiliriz. Ve bu alanda tabii çok daha güzel çalışmalara umarım böyle bir vesile olur. Daha güzel çalışmalar da gelir. Ben de ancak bugün bu süre içerisinde herhalde bu kadar söyleyebiliriz.